Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve 10 ili etkileyen 7.6 ve 7.7 büyüklüğündeki depremlerin ardından afet bölgelerine yardımlar sürüyor. 17 Ağustos 1999 Marmara depremini yaşayan Kocaeliler ise gerek kan vererek gerekse yardım malzemesi desteğinde bulunarak depremzedelerin yaralarını sarmaya devam ediyor. Soğuk havanın etkili olduğu bölgede ısınma ihtiyacının karşılanması için harekete geçildi. Ustalar kullanılmayan varilleri sobaya dönüştürüyor, boş varilleri dezenfekte ettikten sonra atölyelere getiriyor. Burada önce kapakları kesilen varillere tutacak takılıyor. Yerleştirilen mazgallar sayesinde ise yakılan odun ve kömür sebebiyle varillerin alt kısımlarının erimesinin önüne geçilmiş oluyor. Eklenen boru sayesinde de dumanın direkt dışarıya çıkışı engellenerek çadırlarda kullanılması elverişli hale getiriliyor. Hummalı çalışmaların neticesinde yaklaşık bir saatte üretilen sobalar tırlara yükleniyor.